Milletimizin geleneğine, göreneğine uygun şekilde mahalle kültürünü yaşatacak, insanların toprakla ve yeşille irtibatını en üst düzeyde tutacak bir mimari anlayışla şehirlerimizi dönüştürüyoruz.
Cumhurbaşkanımızın şehircilik vizyonuyla başlattığımız elli bin sosyal konut uygulamamıza vatandaşlarımızdan altı yüz otuz yedi bin başvuru aldık. Kura çekilişlerini yaptık ve inşaatlara başladık.
Cumhurbaşkanım, seni çok seviyorum.
Milletimizin gösterdiği yoğun ilgiye teşekkür ediyoruz.
Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koordinasyonunda alt gelir grubundaki tüm vatandaşlarımızı konut sahibi yapmak için çalışmaya devam ediyoruz.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Kırklarelili vatandaşlarımız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda yatay mimari ve mahalle konseptine uygun elli bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Kırklareli Kavaklı Toplu Konutları Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Değerli Kırklarelili vatandaşlarımız, koronavirüs tedbirleri çerçevesinde kura çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımları olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'dan canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişine geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir konutlarda otuz dokuz konut için yirmi yedi adet başvuru içerisinden konut belirleme kura çekilişi yapılacaktır. üç artı bir konutlarımızda yetmiş yedi konut için altmış altı adet başvuru içerisinden konut belirleme kura çekilişi yapılacaktır. Kura çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noterliği denetimde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekilişinin şimdiden tüm Kırklarelili vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Noterimiz hazırlıklarını yapıyor. iki artı bir konutlarımızın kura çekilişiyle başlayacağız. Hazırlıklarımız tamamlandı. İlk kuramız çekiliyor. Kırklareli Kavaklı iki artı bir konut belirleme kuramızda ilk kuramız çekildi. Ufuk Duru B bir iki blok dördüncü kat on yedi numaralı daire. Aziz Güner B bir bir blok zemin kat bir numaralı daire. İlhan Dağhan B bir iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Sibel Efe B bir iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Ürküş Koşu Çaydam B bir bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Rabia Beril Akkoyun B bir iki blok ikinci kat on numaralı daire. Sevgi Baylan B bir iki blok ikinci kat on iki numaralı daire.
Samet Yıldıray Ata B bir iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Umut Argun B bir bir blok birinci kat yedi numaralı daire. Cengiz Aykol B bir iki, iki blok birinci kat sekiz numaralı daire. Ufuk Kıroğlu B bir bir blok ikinci kat sekiz numaralı daire. Muhsin Akagündüz B bir iki blok ikinci kat on bir numaralı daire. Elif Villan B bir bir blok zemin kat üç numaralı daire. Nevin Likos B bir iki blok zemin kat bir numaralı daire. Şahin Kırkıl B bir bir blok dördüncü kat on dokuz numaralı daire. Mukaddes Karagöz B bir bir blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Birsel Sever B bir bir blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Nebahat Çango B bir bir blok dördüncü kat on sekiz numaralı daire. Sebahattin Atasever B bir bir blok ikinci kat on bir numaralı daire. Erdem Başmergen B bir iki blok birinci kat yedi numaralı daire. Vehbi Malkoç B bir bir blok üçüncü kat on iki numaralı daire. Zeki Özaslan B bir iki blok dördüncü kat yirmi numaralı daire. Mustafa Alınterim B bir bir blok birinci kat beş numaralı daire. Coşkun Bilge B bir iki blok zemin kat üç numaralı daire. Sercan Yaramış B bir iki blok zemin kat iki numaralı daire.
Ersan Özece B bir bir blok zemin kat iki numaralı daire. Evet kıymetli Kırklareliler, Kırklareli Kavaklı iki artı bir konut belirleme kuramızda son kuramızı da çektik. Erdinç Karakaş B bir iki blok dördüncü kat on sekiz numaralı daire. Hayırlı uğurlu olsun efendim. iki artı bir konutlarımızın kurallarını tamamladık. Kura çekilişimiz üç artı bir konutlarla devam edecek. Noterimiz hazırlıklarını yapıyor. üç artı bir konutlarımızda yetmiş yedi konut için altmış altı başvuru içerisinden konut belirleme kura çekilişi yapılacak efendim. Noterimiz hazırlıklarını tamamlamak üzere. Hazırlıklarımız tamamlandı. Kırklareli Kavaklı üç artı bir konut belirleme kuramızda kura çekilişimiz başlamak üzere. Yetmiş yedi konut içerisinden altmış altı başvuru arasında konut belirleme kura çekilişimiz başlıyor. Ankara on beşinci Noterliğimiz ilk kuramızı çekiyor değerli Kırklareliler. Ahmet Atlı C bir üç blok ikinci kat dokuz numaralı daire. Pınar Serbest C bir iki blok birinci kat sekiz numaralı daire. bir C Ece Övdür C bir bir blok birinci kat yedi numaralı daire. Gürkan Fırıncıoğlu C bir iki blok ikinci kat on iki numaralı daire. Nihat Gönültaş C bir üç blok birinci kat sekiz numaralı daire. Mukaddes Çango C bir bir blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Kadir Sargan C bir iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Fırat Kurban C bir iki blok dördüncü kat on dokuz numaralı daire. Özcan Uğur C bir dört blok zemin kat dört numaralı daire. Abdülkadir Bozkaya C bir bir blok ikinci kat on bir numaralı daire. Binali Ödemiş C bir iki blok birinci kat beş numaralı daire.
Barış Kırkıl, C bir dört blok ikinci kat on bir numaralı daire. Mehmet Mutlu, C bir üç blok üçüncü kat on üç numaralı daire. İsmet Vatansever, C bir iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Hakan Vardar, C bir bir blok zemin kat bir numaralı daire. Hanife Güler, C bir dört blok dördüncü kat on yedi numaralı daire. Eren Girgin, C bir dört blok zemin kat üç numaralı daire. Gamze Koçdemir, C bir dört blok zemin kat bir numaralı daire. Carmen Denizcan, C bir iki blok dördüncü kat on yedi numaralı daire. Çağla Demir, C bir bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Doğan Turan, C bir bir blok ikinci kat dokuz numaralı daire. Özkan Uğurlu, C bir bir blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Dilek Ataç, C bir iki blok birinci kat altı numaralı daire. Furkan Mutluer, C bir iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Engin Sürek, C bir iki blok zemin kat iki numaralı daire. Durdane Yılmaz, C bir bir blok dördüncü kat yirmi numaralı daire. Ebru Topdağ, C bir dört blok ikinci kat on iki numaralı daire. Orhan Şentürk, C bir iki blok ikinci kat on bir numaralı daire. Güray Koçdemir, C bir üç blok zemin kat üç numaralı daire.
Didem Ulukoca C bir dört blok dördüncü kat yirmi numaralı daire.
Seksen beş,
Sema Karaelek C bir üç blok birinci kat yedi numaralı daire.
kırk dört,
Nursena Gecü C bir bir blok birinci kat beş numaralı daire.
kırk üç,
Emre Kaya C bir bir blok zemin kat dört numaralı daire.
doksan iki,
Tolga Danacı C bir üç blok üçüncü kat on beş numaralı daire.
yüz üç,
İsmail Aydın C bir dört blok birinci kat yedi numaralı daire.
kırk beş,
Saliha Gökalp C bir bir blok birinci kat altı numaralı daire.
yetmiş sekiz,
Mutlu, Burcu Mutluer Uçan C bir iki blok dördüncü kat yirmi numaralı daire.
elli dört,
Erkan Ayten C bir bir blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
doksan yedi,
Nevzat Altınay C bir üç blok dördüncü kat yirmi numaralı daire.
kırk sekiz,
Birgen Yıldıztekin C bir bir blok ikinci kat on numaralı daire.
yüz bir,
Erol Çakıroğlu C bir dört blok birinci kat beş numaralı daire.
kırk iki,
Nilüfer Akarsu C bir bir blok zemin kat üç numaralı daire.
altmış bir,
Serkan Metin C bir iki blok zemin kat üç numaralı daire.
doksan üç,
Şengül Bayraktar C bir üç blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
yüz altı,
Şeyma Altaş C bir dört blok ikinci kat on numaralı daire.
yetmiş dört,
Mehmet Gecü C bir iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire.
seksen dört.
Seda Edis C bir üç blok birinci kat altı numaralı daire.
Ayberk Gürler C bir dört blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Adem Dik C bir dört blok üçüncü kat on altı numaralı daire. Kaya Gecü C bir bir blok ikinci kat on iki numaralı daire. Saim Atalay C bir dört blok birinci kat altı numaralı daire. Arda Arıkan C bir üç blok zemin kat dört numaralı daire. İlter Ataç C bir dört blok dördüncü kat on dokuz numaralı daire. Gönül Aktop C bir üç blok dördüncü kat on sekiz numaralı daire. Tuğba Kaya C bir üç blok ikinci kat on iki numaralı daire. Kader Ataç C bir üç blok dördüncü kat on dokuz numaralı daire. Merve Kaplan C bir dört blok birinci kat sekiz numaralı daire. İlker Ataç C bir bir blok zemin kat iki numaralı daire. Serkan Çakar C bir iki blok ikinci kat on numaralı daire. Güven Vardar C bir üç blok dördüncü kat on yedi numaralı daire. Fitnet Şen C bir bir blok dördüncü kat on sekiz numaralı daire. Nazlı Atılgan C bir üç blok zemin kat iki numaralı daire. Hamiyet Tütüncü C bir dört blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Hüseyin Dağhan C bir bir blok dördüncü kat on yedi numaralı daire.
Erhan Gümüş, C bir iki blok dördüncü kat on sekiz numaralı daire. Evet kıymetli Kırklareli vatandaşlarımız, Kırklareli Kavaklı üç artı bir konut belirleme kuramızda son kuramızı çekiyoruz. Berrin Teber, C bir üç blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Evet kıymetli Kırklareliler, Kırklareli Kavaklı konutlarımızın kurallarını tamamladık. Kura çekilişinin tüm Kırklareli vatandaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Sağlıklı günler dileriz.